Merhaba arkadaşlar, kanalına hoş geldiniz. Ben Ayri. Bugün sizlerle hep yapıyoruz. Bakalım neler neler var. Şimdi bakalım ratinge. This week bu yıl neler oynamamışız. Oynayalım. Şunu bakalım. Pogo. Şimdi biz ne yapacağız? Allah. Ay, hadi, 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 hadi. Ay. Hey evladım. Gel. Gel evladım. Ya. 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 Tamam, press. Oh my god. Ya. Yok ya. Yeniden Z tuşu vuruyoruz. Eyvah, adam aldık. Woo. Sanırım gol. Gol. Bafal Pogo bakalım. Oo. Şimdi bizim F P S'miz tamamen de sıçacak. Yok ya. Oo, karı bulduk. Ne haber karı? Allah. Gel lan buraya sen. Bas Allah. Karı da gitti. Bana karıyı getirin. Ha, karı geldi. Ya, ya, iyi. Hayır. Karı öldü. Ben de öldüm. Yine. Ya. Ya. Allah. Yok yok. Allah. Hadi. Allah. Çocuk uçtu. Kafasıyla beraber gittik Allah. Sen ne çık. Uyuhu. Ropes Finglom. Bakalım yüzmeyle alakalı sanırım. Allah. Düştük. Lan ben daha videoya başlamamışken. Hadi be. Hadi. Hadi. Restartla. Hadi. Hadi lan. Hadi. Eh. Bak gibi işte. Hı.
Başlasana. Allah. Tutamadık. Yok ya. Ee? Allah. Yine mi tutmalı? Yine mi? Ee, tutamadık. Hadi. Hadi. Ee, Allah. Tutamıyoruz. Yok ya. Tutamıyoruz. Ee, sana bir bak. Ya da şu reverse Matrix. Bakalım. Matrix'in lan çıktı bu. Matrix geldim amına. Allah. Yapamadık ha. Allah. Hadi be, hadi. Bir bok yapamadık lan. Çabuk. Yok. Zıpla. Evet. Adam da kurtuldu, ben de. Ama ananas gitti. Her neyse. Ananastan bize ne? Epic Nugget. Bakalım neler yapmış. Ben beş saniye bekle. Sana Allah. Karı gitti. Bu adamı lan. Ya. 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 Alın beni lan buradan. Hadi. Ben Ben Allah ananı. Eyvah. Yuhu. Harika bir şey keşfettim. Yuhu. Evet. Evet. Hey sen kimsin? Allah kaydık. Ekran kaydı. Şöyle. Ha, tamam. Sen kimsin lan bana bağırıyorsun? Ay karıymış la. Aa, oh. Kıyma olsunun sesini duydum. Artık sen de kıymasın. Siz nesiniz? Allah sizin belanızı versin. Bakın şurada da ne yazıyor? Allah şerefsizler sizi.
Size de böyle yaparım. Kontrol. Ha tamam. Ha tamam. Devam. Nehu. Şimdi arkadaşlar zurnanın zortladığı yere geldik. Bakın bakın. İşte namussuzlar. Bakın bakın. Yuh size, yuh yuh. Ezerim sizi lan böyle. Ne ne oldu şimdi? Sanırım yukarı çıkıyoruz. Woo, çıkarın bizi. La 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 la. Tamam o zaman. Woo, çıkalım şimdi. Ve neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna gelmiş olalım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca paylaşmayı. Kendinize iyi bakın. Bye.